Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Mega Mansion Tycoon oynuyoruz. Yani kendimize kocaman bir malikane yapacağız. O zaman videoya geçmeden önce hemen bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı sakın unutmayın. O zaman hemen videoya geçebiliriz. Tabii ki de önce duvarları yaparak başlayacağız. Zaten bunlar çok uygun fiyatlı arkadaşlar. Ben sizin için Robux verip bir sürü para satın aldım. Yani parayı da parayla satın almayan da ne bileyim. Şimdi ben bunu duvar diye aldım ama böyle kenarlara küçücük bir şey yaptı ya. Birazcık da dolandırılmış gibi hissediyorum arkadaşlar. Buraya da bir tane park yeri aldık, tamamdır. Şuraya bir zeminimizi alalım. Bakalım nasıl bir ev çıkacak. Vallahi çok merak ediyorum. Oğlum bu kapı... Dalga mı geçiyorsunuz bizimle? Bu kapı olsa ne olacak olmasa ne olacak ya? Şu camını yapalım. Oğlum bu ne böyle, çok saçma bir şey oldu burada. Baksanıza kapı var sadece ama ev yok. Neyse biz şuradan duvarlarımızı alalım da bari kapı bir işe yarasın arkadaşlar. Şu duvarı da alalım şöyle. Heh tamamdır ya, şimdi kapı bir işe yaradı işte. Oğlum yine saçma sapan şeylere para vermeye başladık bak. Sesimiz çıkmıyor diye bizi hep kazıklıyorlar arkadaşlar. Şuraya küçük koltuklarımız var, onları alalım. Camımızı alalım. Oo, burası komple cam olacak galiba. Oğlum çok lüks olacak kesin. Şu dizilerdeki evler gibi aynı. Daha buranın halısı var, masası var, şusu var, busu var. Bir sürü şey var arkadaşlar. Yani bir sürü şey almamız gerekiyor. Şuraya da alalım küçük koltuklardan. Oo, bayağı güzel şeyler geliyor. Şunlara bakın. Camımızı aldık. Şuraya bir tane daha masamız geliyormuş. Oğlum bu kadar büyük masayı ben ne yapacağım ya? Tek başımayım zaten. Baksanıza kocaman koltuk var, bir sürü sandalye var, küçük koltuk var. Bir sürü bir şeyler var. Ben tek başıma bunların hepsini ne yapacağım? Yani bir akşam sıkılacağım. Gideceğim birine oturacağım. Sonra kalkacağım öbürüne oturacağım. Oradan kalkacağım öbürüne oturacağım. Onun için mi alıyorum ben bu kadar şeyi ya? Neyse arkadaşımı çağırırım diyeceğim de. Oğlum benim arkadaşım da yok ki ya. Buradan da galiba bahçeye çıkılıyor. Oo, güzel çimenler falan geldi. Oğlum yine bomboş bir kapı ya. Şu duvarı da yapalım şöyle. Bir tane daha kapı varmış. Onu da yapalım. Oğlum burası ne böyle? 3 tane kapı yaptık biz buraya. Vallahi daha ev bitmeden kaybolmaya başladım arkadaşlar. Önüme geleni yapıyorum yani, hiç sağıma soluma bakmıyorum artık. Buraya da geldi bir kapı. Oğlum çok değişik şeyler oluyor şu anda burada. Şuraya da bir pencere alalım. Tamam, burası bahçe alanı. Onu anladım zaten ama buraya ne gelecek ki? Oho. Oho, gördünüz mü? Ortada ateş falan yanıyor. Oğlum ya, akşamları bunun üstünde çok güzel böyle patlıcan falan közeriz. Yani aslında bunun üstüne genelde marshmallow falan közeniyor ama yani benim aklıma direkt patlıcan geldi.
Created with free version for non-commercial use.
Niye bilmiyorum. Bu arada bu bahçenin daha bayağı bir devamı var arkadaşlar. Baksanıza alan satın alıp duruyorum sürekli.
Oho! Buraya bir tane havuz da yakışırdı yani. Ve üst katımızın merdivenleri falan geldi. Şuraya duvarımızı yapalım. Oğlum biz iyice saptık ya. Ta arkada yapmamız gereken bir sürü şeyler vardı da. Neyse şuraları da tamamlayalım bari. Sonradan üst kata çıkacağız arkadaşlar. Ama şurada bir tık eksiklerimiz vardı. Onları da hemen almak istiyorum. Oo, bunun eksik katı da mı var? Oğlum ya bizim paramızı nasıl yetireceğiz ki biz buraya? Ve hala koltuk almaya devam ediyorum arkadaşlar ya. Vallahi çok saçma. Ama burada ne varsa her şeyi alıp burayı da tamamlamak istiyorum. Çünkü bittikten sonra nasıl olacağını çok merak ediyorum. Duvarımız varmış, onu da aldık. Şuraya sandalyemizi aldık. Şunu da aldık. Oğlum bir sürü de sandalye aldık. Vallahi çok masraflı oldu bu ev bize. Şuranın masasını aldık. Penceremizi aldık. Gayet güzel. Halımızı da aldık. Bir de şu lambaları da alırsak. Tamamdır, bu köşeyi de tamamlamış olduk. Bakalım buradan ne çıkacak? Oo, dekorasyona bakın. Oğlum çok iyi değil mi? Her yer gri ama onlar rengarenk oldu. Vallahi çok güzel bence. Şurayı da alalım. Daha buraya neler gelecek çok merak ediyorum ya. Burası bence tuvalet olacak arkadaşlar. Çünkü çok küçük, baksanıza. Aynen lavabo geldi bile. Şuraya aynamızı alalım, duvarımızı alalım. Bir de klozetimiz var, onu da alalım. Işığımızı da aldık mı tamamdır. Bir de elimizi mi yıkasak ya? Vallahi sabahtan beri uğraşıyorum, çok kirlendi ellerim. Şöyle yıkayayım. Oğlum ben aynada niye görünmüyorum? Ya ben niye her oyunda aynada hiç görünmüyorum ki? Oğlum vallahi çok korkutucu değil mi? Aynaya bakıyorsunuz ama kendinizi göremiyorsunuz. Düşünsenize. Vallahi ben olsam çıldırırdım. Hatta şu anda çıldırıyorum. Hemen gidip kalan yerleri de tamamlayalım. Daha almamız gereken bir sürü şey var. Şunu alalım ve tavanımız geldi. Üst katımız açıldı arkadaşlar. Burayı bitirdikten sonra hemen üst kata gideceğim.
Created with free version for non-commercial use.
Şunları da satın alalım. Oha, bowling mi geldi? Gerçekten mi ya? Belki bu sefer oynayabiliriz arkadaşlar. Hemen şu labutları falan bir alalım şöyle. Vallahi ya çok iyi. Şuradan ışıklarımızı alalım. Şimdi ben bowling oynamak istiyorum ama tek başıma ben kiminle yarışacağım ki burada? Neyse ya, buluruz birisini. Ben şimdilik şuraları bir tamamlayayım da Bobby abiyi çağırabilirim mesela. Ya da Emirhan'ı da çağırabilirim. Onlar da benim arkadaşım sayılır sonuçta. Bu arada ben evin içinde kayboldum galiba arkadaşlar. Şu anda nerede olduğuma dair hiçbir fikrim yok ya. Tamam, buraya bowling salonu yaptık. Masa sandalye şubu falan yaptık ama yani evin girişini bul deseler bulamam galiba şu anda. Neyse şunları... Oha. Oğlum paramız bitmiş ya. Al işte şimdi evin girişini nasıl bulacağım ben?
Vallahi 2 saattir girişi arıyorum arkadaşlar. Buldum sonunda ya. Şu posta kutusundan parayı almak zorunda mıydık? İçeriye bir tane yapsalardı ya. Neyse burada da bayağı birikmiş arkadaşlar. Şu anda 48 bin dolarımız var. Hemen gidip birkaç tane daha bir şey alalım. Şurada alınmamış bir şey var. Hemen onu bir alalım arkadaşlar. Galiba bu üst katla alakalı bir şey. Evet. Merdivenlerimiz de geldi. Üst katımıza çıkacağız arkadaşlar. Çok az kaldı. Şuranın halısını da bir alalım şöyle. Galiba burayı da tamamladık. Bakalım başka neresi kaldı bu alt katta? Sanırsam şu arkada bir yerler vardı arkadaşlar. Şuradan bir çıkalım. Evet aynen burası işte ya. Burada resimlerimiz olacak galiba. Oo, mutfak mı acaba burası? Dolaplar falan var ama tam anlayamadım şu anda arkadaşlar. Şuraları da alalım şöyle hızlıca. Burada vallahi bir sürü dolap var ya. Sanırsam mutfak olacak. Duvarımız geldi. Oha, garaj kapısı mı? Oğlum böyle garaj mı olur ya? Mutfağa benziyor arkadaşlar, baksanıza. Neyse ışıklarımızı da alalım. Garajımızı da tamamlamış olduk. Vallahi birazcık saçma oldu sanki ya. Ben burayı mutfak zannetmiştim. Şu kapıyı açalım şöyle. Oğlum burayı açıyorum, yanındaki açılıyor. Oha, 100.000 mi? Oğlum çok pahalı değil mi ya? Burayı galiba bir sonraki videoda alacağım arkadaşlar. Çünkü 100.000 dolar çok büyük bir para ya. Bizde o kadar para yok ki. Bu arada galiba yeni arabalar alabiliyoruz arkadaşlar. Ama şu anda paramız gerçekten yetmiyor. En küçük olan 25.000 dolar ya. Bizim hiç o kadar paramız yok ki. Bütün parayı eve harcadık arkadaşlar. Neyse hadi içeri gidelim. Şu eksikleri tamamlayalım. Ama gitmeden önce biriken paramızı alalım. Çünkü paramız yine çok azalmış ya. Galiba bahçede yapılacak bir yer kalmadı arkadaşlar. Şuradan aşağı kata gidelim. Oğlum burası aşağı kat değil ki. Dışarıya düştüm ben. Oğlum ya nasıl düştüm ben buraya? Ben buradan aşağı kata geçiliyor zannettim ya. Bu evde kocaman şimdi koş koş bitmez ki. Evet yaklaştım bence, inanıyorum. Oğlum bu ne ya? Yoruldum valla. Sabahtan beri koşuyorum arkadaşlar. Param mı var, derdim var gerçekten ya. Neyse şu alt katın merdivenlerini bir bulalım. Bakalım orada neler yapacağız. Belki çok değişik oyun salonları falan çıkabilir. Hemen inelim şöyle aşağı. Oğlum baksanıza. Gerçekten de oyun salonu kapısı falan gibi. Ama çok pahalı arkadaşlar. Oğlum ben bu kadar pahalı beklemiyordum ki. Sadece şu duvar ucuz birazcık. Diğerlerinin hepsi çok pahalı. Şu anda burayı gerçekten yapamayız. O yüzden burayı da bir sonraki bölüme bırakacağım arkadaşlar. Şimdi hemen ikinci katımıza çıkalım. Bakalım orada neler varmış. Şuradaki merdivenden şöyle bir geçelim. Daha buranın tavanını yapmadık ki ya. Burayı tamamlamamız gerekiyor. Şunu alalım bakalım. Oğlum buranın tavanı niye gelmiyor ya? Vallahi anlamadım arkadaşlar. Galiba böyle çok yüksek olacak ve tavan da yukarıda olacak. Yani aklıma başka bir şey gelmiyor ki. Oha, şezlong geldi buraya. Ve su geldi arkadaşlar.
Oğlum bu havuz mu şelale mi, nasıl bir şey bu anlamadım ki. Neyse şunun çatısını bir yapalım da ona hemen bakacağım arkadaşlar. Eğer havuzsa yüzmeye geçeceğim. Ve ışıklar falan geldi. Oğlum havuz değil mi burası ya? Gerçekten çok heveslenmiştim. Koskocaman evim var ama hala havuzum yok ya. Neyse tamam, şuranın camını da yapalım. Belki ilerleyen zamanlarda gelebilir arkadaşlar. Burada bize paramız yine bitti ya. Şimdi para almaya gideceğim ta girişi.
Fıtı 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 fıtı.
Zaten posta kutusunun içine bu kadar para nasıl sığıyor hiç anlamıyorum ki. Bu arada yaparken ben pek anlamadım ama şelale gerçekten çok güzel olmuş. Buradan böyle aşağı doğru su akıyor. Vallahi çok iyi ya. Şimdi şuradan girelim bakalım. Başka ne yapabiliriz? Paramızın yettiği her şeyi alıp yavaş yavaş videonun sonuna doğru geçeceğiz arkadaşlar. Hemen şuradan yarım kalanları tamamlayalım. Zeminimiz vardı, duvarımız vardı. Oğlum ya buraya yine bir sürü masa sandalye geliyor. Oğlum bak diyorum ki arkadaşım yok. Gelecek kimse yok. Ben tek başıma ne yapacağım burada ya? Aklıma çok iyi bir fikir geldi arkadaşlar. Acaba bu ev bittikten sonra burada hep birlikte bir parti mi yapsak? Vallahi çok güzel olur, düşünsenize. Bu arada son 5300 dolarımız falan kaldı arkadaşlar. Buna alabileceğim son bir şeyi alacağım. Şuradan bence halıyı alabiliriz. Tamamdır, halıyı aldık. Bir tane de sandalye alalım. Ve paramız bitiyor ya. Gerçekten bütün parayı bitirdik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun daha sonuna geldik. Eğer benimle birlikte oyunlara katılmak istiyorsanız aşağıdan Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Ve ayrıca bu videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.